Arkadaşlar hepinize merhaba. Evet. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne sordum? Ölsen sordum yani. Yani hiçbir şey diyemezsiniz zaten. Bir dakika şu kameraları şuralara alalım. Ne bu kadar çok donuyor ya? Yani videomda sanki o kadar çok donmuyordu. Şey virüs mü girdi? Yani bir şey virüs mü bir şeydi? Onda virüs mü var ya? Virüs olabilir mi? Virüs. Virüs. Zincirlerimi kırarım. Ah! Hayır, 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 hayır. Ulan hayır. Duydun mu? Hadi olmayacak ben büyüdüm. Bir, bir foto çekelim mi? Neyse. Ben futbol oynayacağım direkt. Hadi futbola giriyoruz. Arkadaşım olmadığı için dok oynayacağım. Ben ilk formamı giyeceğim. Bu tom papı. Tamam. Biz bir formamızı giyelim. Ben denemiştim bir kere, top atılmıyordu. Büyüteceğiz o yüzden. Ya kaleyi büyütmemize gerek var mı? Bence yok. Normal dursun sonra. Hadi bismillah. Ben formamı giyeyim. Olmaz. Neyse. Bakalım. Abi çekelim. Çekelim. Tam çok güzel. Bismillah gayda. Gayda. Ronaldo. Çok güzel. Zincirlerimi. Ronaldo şut attı. Ronaldo. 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 Attı Ronaldo gidiyor. Koşuyor Ronaldo. Ve Ronaldo gol mü? Allah. O zaman. Dur. Arkadaşlar ben abone olun da yani elli abone olalım. Canlı yayın yapacağım. O yüzden. Neden söyledim ki? Ya zaten abone olun. Neyse. Oh! Oynamayacağım. Yürü gidin. Yürü gidin. Burayı da kapatın, bir daha oynayalım. Olur. Nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz?
De bir top seçelim ya. Top yok mu? Top. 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 Thank you, thank you, thank you. Ama şuraya da bir kare yerleştirelim. Kare. Ne olur olmaz bak. Ne olur ne olmaz diye. Ronaldo gol. Neyse. Arkadaşlar ben yüzsüz olayım mı yani? Şunu. Ben böyle de olabilirim. Ama bilmiyorum, size soracağım. Şimdi bu ne? Bu nasıl oluyor? Ama kötü oluyor değil mi? Yok. Ben sevmedim, kötü oluyor. Bak böyle olayım mı? Başla. Benim dağcım nerede ya? Benim dağcım. Dağcımı verin lan. Dağ. Taç. Bak böyle olayım mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle olayım mı? Yani bence kötü gözüküyor ama neyse size kalmış. Siz deyin ben yapayım. Abi şunu. Dur şunu şuraya mı? Bir, ta bir tane yok mu ya? Başka yok mu? Mu? E, neyse ya. Of neyse be. Hiçbir şey takmayalım. Gidelim. Bu arada kaç dakika oldu? He tamam. Neredeyse beş dakika oldu. Evet beş dakika oldu. Doğru tahmin. Hop bam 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 bam. Ben de tekrar mı söylesem? Söyledim unuttum da. Abone olun bana. Abone. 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 <coughs> Yani çünkü elli abone olarsak canlı çayın yaparım. O yüzden dedim. Ezdim mi ben? Gül elimi kıralım. Evet, çok güzel bir anahtar. Arkadaşlar siz de bu oyunu indirin, benimle arkadaş olun. Türkler. Size diyorum Türkler. Türkler. Yani bunu oynayabiliriz sizle. Ben partiye yani ben kendim şey yaparım. Ama hiçbir arkadaşım yok. Of işte.
Bu arada siz bana gösterin nereden arkadaş olunuyor diye. Ya ben nereden arkadaş olunuyor bilmiyorum. Bakalım bir. Yok. Yok. Arkadaş olmayı göremedim ben. Join falan yazıyordu ama o arkadaş mı ben tam bilmiyorum yani. Abi Ronaldo ya, Ronaldo. Oğlum ben Ronaldo. O zaman hadi darbede ben büyürüm korkunç. Korkunç. Bye bye. Hello hello. Hepam. Bu olmazsın. Neyse olmaz. Boş yere deneyelim mi? Denemeyelim bence. Hiç deneyelim gidelim. Neyse biz gidelim. Bu arada şöyle yolunu gösteriyor. Nasıl? Bunları falan açalım. O B yani. <laughs> Gelsene. Allah seni kahretsin. Evet. A, B, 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 B. Allah. B. B, B. Korkusuzca etmiyordu. Her B D ben biliyorum. B, D, B. What? O, bir sürü bir sürü boşluk oldu. Abi kaldır abi şunu kaldır kaldır yukarı kaldır. Bakalım şuraya koyalım. Şimdi sen bana şunu ver. Ben bir şuradan çıkarım. Nasıl oldu bu arada o? Nasıl oldu ya? Hiçbir fikrim yok ama o nasıl acaba? Aha, burada bir delik var. Neyse. Hiçbir şey yok mu ya burada? Of, denize de düştüm.
Yani burada ya bir şey olması imkansız oldu. Ben çevrenin içine bakmıyorum ya. Hiç girmemiştim evlerin içine. Bir bakalım. Oğlum, burada bir uyuyacaksın var ya. Şurada da. Ev güzelmiş. Başka ev, başka ev. Zaten buraların ev, zaten buraları ev dolu. Bizi <coughs> Biz de şeye gidelim. Kaplumbağa köyüne. Oradaki evlerin içine bakalım bence. Laklam. Laklam geldi, laklam. Hadi. Zaten iki dakika sonra kapatırım videoyu. Hadi ben. Ne şey çıktı ya. Nasıl oldu bu? Aha. <laughs> Aynen aynen de kalıyor. Aynen. Aa, lan çok tatlı. Oğlum çok tatlı. Sesine bak. Çok tatlı. Bu da mı aynı? Oğlum! Lan ben seni bir dövelim var ya. Haydi lan. Çık, bura benim evim oğlum. Bura benim evim. Benim. Neyse. Şu eve bakalım. Ay, o evlerde bir de şey oluyor. O zaman bir mine işte. Ya şey oluyor. Bu evde kesinlikle yok mu? Bu evde ne yapıyor ya? Şu evde var mı? İki çift yatak lan siz evli misiniz? Bazıları da şunun altında soruyor diyor. Hala altı boş. Dur bir dakika. Onu yapabilir miyim? Modunu kullanmak için.
Kullanamıyorum. Neyse. Siz benim çıkarsınız diyorum. Açın. Thank you, thank you, thank you. Ha, ha, ha. Oraya çıkmamız lazım. Gel buraya. İlk üç, sekiz, çıkabilirsek büyük olsun. Hayır! Allah. Allah sen. Hayır, yanlış yaptım. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Hadi arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.